Arkadaşlar iyi günler. Aracımızı kaplamaya getirdim. Şeffaf mı mat mı düşünürken düşünürken mata karar verdik. Aynalar kalacak. Yani şeffaf şeffaf. Şu cam şeyleri piyano bilek siyah parlak kaplanacak. Burası da şeffaf. Yani gece paketi yapacağız. Yani kaplama yaptırma etme bilmem ne diyen arkadaşlara buradan şeye gelsin. Görüyorsunuz otoparktaki kedi izleri. Ha, çıkar mı çıkar ama çıkmasa ne olacak yani? Sıkıntı işler. O yüzden mat kaplamaya karar verdik. Süreci hep beraber izleyelim, görelim. Son siyah ve parlak bakışları. Şimdi teslim edeceğiz. Yapım aşamasını ve sonucunu hep beraber izler görürüz. Boya hazırlığı için içeriye aldık. Demir tozu temizliği, haresi, boya hazırlıkları yapıp kaplamaya alacağız. İçeride de parlak PPF yapılan bir aracımız var. Onu da göstereyim. Gördüğünüz gibi bu araçta parlak PPF yapılıyor. Bakalım bizim aracımızın sonucu nasıl olacak? Hep birlikte izleyelim. Her yerde siyah parlak Tesla var. Biraz fark olsun. Bir daha mı geleceğiz dünyaya dedik. Yapıyoruz. Evet arkadaşlar, aracımız kaplama işi bitti. Görüyorsunuz satin mat. Aracımız siyah. Gayet keyifli bir duruma geldi. Bu parlaklığı normal mat kaplamalarda çok göremezsiniz. Bu kaliteli bir ürün. Cam çıtalarını gece paketi yaptık. Şöyle göstereyim. Yani cam çıtaları şeffaf kaplandı. Piyano bilek siyah. Şu eklentisini ekledik. Uzay şeyi. Onun haricinde bir eklenti daha yaptım. Normalde logo yok bunların Türkiye'ye gelen versiyonlarında. Şöyle logosunu koydum. Hani çok dikkat çekmiyor ama logoyu merak edenler de bakıp görebiliyor. Bu şekilde ustalarımızın eline sağlık. Bir de dış çekimini hep birlikte yapar bakarız. Arkadaşlar aracın dışarıdan görüntüsü de bu şekilde.
Şu logoyu bilerek böyle yaptım. Sadece görmek isteyenler görsün diye. Merak edenler. Gün ışığında da bu şekilde. Bir de arkadan çekeyim. Bu şekilde. Yani bu PPF gördüğünüz gibi parlak mat satin bir rengi var. Çok keyifli oldu. Araç normalde siyah. Mükemmel bir hale kavuştu. İyi ki de böyle yaptırmışım. Çok kararsızdım. Kararsız kalanlara bir örnek olsun. Durum bu şekilde.